Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Vetül aleyhim nebe'ellezî âteynâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetba'ahu şeytanu fekâne minel gâbîn. İlâ âhiril âye sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm leyse salâtun ethqale alel münâfikîne minel fecri vel işâ velev ya'lemûne mâ fîhimâ le'etevhumâ velev habben. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Allah'ım hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bir haftanın gıdası olan şu cuma gününün kıymetli vakitlerinde ve kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam'ın dünyaya teşrif etmiş olduğu şu ay içerisinde en kıymetli dakikalarda Rabbimizin ayetleriyle, Efendimizin hadis-i şerifleriyle meşgul olmak, müzakere etmek üzere, sonrasında da farz olan cuma namazımızı eda etmek üzere bizleri birlikte eyledi. Allah-u Teala bu birlikteliğimizi mübarek eylesin. Çok hayırlı işlere vesile eylesin. Duyduklarımız ile, anlattıklarımız ile amele hepimizi muvaffak eylesin. Açtığım ayet-i kerime çok ibretlik bir hadisenin, bir hikayenin, bir kıssanın anlatıldığı ayet-i kerime. İnsanın dini değerleri kullanarak dünyevi menfaatler celbetmesi neticesinde Allah'ın ona dünyada da vereceği, ahirette de rüsvay edeceğini ifade eden ve onu insanlar nezdinde de kıyamete kadar bir kişiyi söyler, bütün hepsini kasteder. Kıyamete kadar da bu şekilde rezil rüsvay olarak kalacağını ifade eden bir ayet-i kerime. Bel'am İbni Ba'ura adında bir zat var idi. Mevla Teala buna çok büyük ilimler verdi. Nücum ilmini, yani yıldız ilmini bilirdi. Duası müstecap bir alim idi.
Kim bir ihtiyacı için ona gitse, kendisine dua ettirse, dua eder, kabul olunur idi. Ve dediğimiz gibi yıldız ilmini bilir, acayip işlerden haber verirdi. Böyle kendisine büyük ilimler verilmiş bir zat. Bir peygamberin kavmiyle bu Bel'am'ın bulunmuş olduğu kavim arasında bir savaş söz konusu oldu. Bu Bel'am'a giderek bize dua et falanca peygamberin kavmini yani yenebilmemiz için o savaşta peygamberi ve kavmini yok edebilmemiz için bize dua et diye. Bu zat ilk önce reddettiyse de bir takım dünyevi menfaatler kendisine celbedilince bunu kabul etti. Ve affedersiniz merkebini duanın yapılacağı yüksek tepe, biliyorsunuz dualar daha çok yüksek tepelerde, yağmur duaları, işte kıtlıklardan muhafaza için yapılan dualar, bela ve musibetlerden, büyük musibetlerden muhafaza için yapılacak olan dualar daha çok tepelerde, dağların tepelerinde, böyle tenha köşelerde insanın acziyetini ifade edecek şekilde giyinerek, hatta elbisesini dua edecek olan kimsenin elbisesini de ters çevirerek, ki yağmur dualarında Allah rahmet eylesin bütün geçmişlerimize, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri ile beraber Beykoz'da biliyorsunuz Yuşa Aleyhisselam var. Yuşa Aleyhisselam'ın kabri makamı var. Orada yüksek tepedir. Oraya gider. Orada dua ederdik. Daha aşağı inmeden, tepeden aşağı inmeden Allah'ın izniyle yağmur yağardı. Buna defalarca şahit olduk. İşte bu bir sünnettir. Bu yapılacak olan duada insanın acziyetini ifade edecek şekilde davranması sünnettir. Yani elbiseler ne yapılır? Hele hele dua edecek olan kişi elbisesini ters çevirir. Eğer bebekler var ise bebekler analarından ayrılarak, kuzular işte analarından ayrılarak onların melemesini, ağlamasını sağlayarak insanların kendisinin de Allah'a karşı acziyetini ifade edecek şekilde davranarak, Allah'a yalvarıp yakararak böyle ihtiyaçların giderilmesi, belalardan kurtulunması, yağmurun yağması, duaların müstecap olması için böyle davranışlarda bulunulur. Bu eskiden beri bu böyledir. İşte Bel'am da insanları böyle bir tepeye çağırıyor.
Şu falanca tepede ne yapın? Toplanın diyor. Ben de oraya geleceğim diyor. Tabii kendisine dünyalıklar söz verilmiş. Şu kadar işte sana para, şu kadar işte mal mülk neyse, ne verildiyse. <clears throat> O da affedersiniz merkebini alarak yola revan oluyor. Tepeye çıkarken merkebi bir yere kadar gidiyorsa da bir yerde duruyor. Merkebe ne yaptıysa maalesef işte <clears throat> merkebi gitmiyor kendisine göre. Büyük işe gidecek ama merkep gitmiyor. Merkebi ters çeviriyor, aksi yöne çeviriyor, merkep gidiyor. Ama dua edeceği yere doğru çevirince de merkep yürümüyor. En son çaresiz kalarak merkebi bırakarak kendisi yaya olarak o tepeyi çıkıyor, aşıyor ve insanların toplandığı yere vararak orada dua ediyor. Duasını yaptıktan sonra kendisinin başına gelen hadiseyi de Rabbimiz ayet-i kerimede anlatıyor. Estaizu billah. Vetlu aleyhim. Ey Habibi Edibi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen okullarım üzerine oku. Nebe'ellezî, ol bir kimsenin hadisesini, kıssasını, ol bir kimsenin başına gelen durumu ki ateynahu, biz ona verdik, çokça verdik, ayatina, ayetlerimizden çokçalarını verdik. Yani kendisine çok acayip işler, az önce de ifade ettiğimiz gibi çok acayip ilimler verilmiş. Kendisi duası müstecap olunmuş böyle bir kişi. Ama o ne yaptı? Fenselaha minha. Onlardan yılan gömleğinden sıyrılır gibi sıyrılıp çıktı. Yılan gömleğini ne yapar? Bırakır. Elbise değiştirir. Allah öyle bir şey vermiş işte ona. Derisini ne yapıyor? Çıkarıyor. Onun gibi fenselaha minha. Onun gibi sıyrılıp o ilimlerden, kendisine verilen o hikmetlerden, kendisine verilen o iyiliklerden, güzelliklerden sıyrılıp çıktı. Feetba'hu şeytan. Şeytan ona tabi oldu. Yani artık şeytan onun peşinde dolaşırken artık şeytan onu bırakıp artık kendisi şeytana tabi olacak hale geldi. Fekâne minel gâvîn ve azgınlardan oldu buyuruyor Rabbimiz. Azgınlardan oldu.
Evet. وَلَوْ شِئْنَا, şayet biz dileseydik, لَرَفَعْنَاهُ biha, ondan yükseltirdik, kurtarırdık, kollardık. Böyle bir kötülüğe, böyle bir işe düşmesinden onu kurtarırdık. وَلَكِنَّهُ, fakat o, اَخْلَدَ اِلَى الْاَرْضِ, yeryüzüne ne yaptı? Daldı. Yani yeryüzü nimetlerine, dünyanın nimetlerine ne yaptı? Daldı. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, ve heva ve hevesine, kötü düşüncelerine, kötü isteklerine, dünyevi menfaatlerine Allah'ın rızasını bırakarak ahiret inancına ters düşecek şekilde ne yaptı? Dünyevi çıkarlarına tabi oldu diyor Allah. Femeseluhu, onun misali, onun durumu, o ne gibi oldu? Kemeselil kelp, affedersiniz bir köpek gibi oldu. Nasıl? İn tahmil, eğer yüklenirseniz, yani hücum ederseniz, aleyhi, o köpek üzerine yüklenirseniz, hücum ederseniz, böyle saldırırsanız, ne bileyim hareket ederseniz, yelhes, o ne yapar? Solur. Köpek dilini çıkararak solur ya, böyle salyalarını akıtarak bu şekilde olur. Ev veyahut da tetrükû, o köpeği terk ederseniz, bırakırsanız, yelhes, yine solur. Yani ister ona hamledin, ister ona doğru gidin, isterse onu bırakın. O hayvan ne yapar? Solur. Salyasını akıtarak bu şekilde diye ses çıkarır. İşte bu Bel'am bin Ba'ura denilen, kendisine büyük aslında ilimler verildiği halde bu ilimlerden alacağı hikmetleri bırakarak, bu ilimleri Allah için kullanmaktan yüz çevirerek dünyevi bir takım işleri, dünyevi menfaati, yani dinini dünyaya kullanarak bir takım Allah'ın rızasının dışında işler yaparak bu köpeğin durumuna geldi diyor Rabbimiz. Femeseluhu, onun misali kemeselil kelp, köpeğin misali gibidir. İşte o adam Bel'am bin Ba'ura <clears throat> dünyevi menfaati almak için kendisine verilen o hikmetleri terk ederek, Allah'ın rızasını terk ederek bir peygamberin kavmi aleyhine dua etmek, yani dini birikimini, dini ilmini, kendisine verilen hikmeti dünyevi çıkar için kullanarak köpeğin misali gibi oldu. Dilini Allah ne yaptı? Böyle uzattı. Dili ağzına sığmaz oldu. Köpeğin soluması gibi solur vaziyete geldi diyor Allah.
Tabi dua etti, dua ediyor. Allah'ım işte falanca kavmi helak et diyecek yerde Allah'ım bizi helak et diyor. İnsanlar şaşırıyorlar. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Yani onların aleyhine dua etmen lazımken kendi aleyhimize dua ediyorsun diye onu uyarıyorlar. Tekrar ellerini kaldırıyor. Tekrar dua ediyor. Ya Rabbi bizi helak et diye tekrar kendi kavmine, kendisine ne yapıyor? Beddua ediyor. Ya böyle yapmak istemiyorum diyor. Tekrar yapıyor. Tekrar aynı şekilde. Bu şekilde affedersiniz bir köpek misali soluyarak dili uzamış bir vaziyette helak olarak gidiyor. Ve bu şekilde helak oluyor. İşte sohbetimin başında söylediğimiz gibi dini bir takım ilmi, dini bir takım hikmeti, dini bir takım kendisine verilen nimeti insanın dünyevi çıkar için kullanması neticesinde bir kimsenin olacağı iş budur diyor Allah. Dünyada da onu rezil ederim, rüsva ederim, ahirette de onu rezil ve rüsva ederim diyor. Din işlerinde dünyevi çıkar beklemek, dünyevi bir çıkar için dini vazifeleri kullanmak insanı Bel'am bin Ba'ura'nın düştüğü duruma düşürür demek istiyor Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz. Onun için her zaman diyoruz, Allah rızası için dini vazifelerimizi tas tamam yapmaya çalışalım. Allah için insanları uyaralım. Allah için insanlara nasihat edelim. Allah için insanlara Kur'an-ı Kerim okuyalım. Onlara ne bileyim dini konuda nasihatler edelim. Fakat bu konuda asla bir çıkar beklemeyelim, almayalım. Biz yıllarca burada eleştirildik. Çağrılıyoruz işte bir yere Kur'an-ı Kerim oku. Tomar tomar para verildiğini ben biliyorum, verilmek istendiğini. Almayınca, hocam herkes alıyor sen niye almıyorsun denildi. Böyle şey olur mu? İşte bir vazifeye gidiyoruz, bir sohbet ediyoruz, bir düğün sohbeti oluyor, bir ne bileyim kına sohbeti oluyor veyahut da bir sünnet düğünü merasimi oluyor. Bizim üstadımız, Allah rahmet eylesin bütün hepimizin geçmişlerine, Mahmud Efendi Hazretleri bize böyle öğretti. Dini işlerde ne yapılmaz? Bir çıkar elde edilmez. Edilmek için, bir çıkar elde edilmek için dini vazife yapılmaz. Diyeceksiniz ki hoca efendi sen maaş almıyor musun? Ben dini vazife yaptığım için devletten maaş almıyorum. Ben vaktimi burada harcadığım için devlet bana başka bir işte çalışamayacağım için bana devlet ne yapıyor?
Maaş bağlıyor. Yoksa namaz kıldırdığım için eğer ben maaş alıyor isem namazın karşılığında bir Kur'an-ı Kerim okumanın karşılığında bir eğer maaş alacak olur isem bu sarahaten caiz olmaz, helal olmaz, haram olur. Peki hiç almayalım. O zaman çoluk çocuğu neyle geçindireceğiz durumuna düşer. Onun için imamlar, hocalar, bu konuda vazifeliler vakitlerini burada harcadıklarından dolayı ve bu işi yapmaları neticesinde başka bir işte çalışamayacaklarından dolayı. 5 vakit geleceğim, gideceğim. 5 vakit o işten ayrılacağım. Hoca efendi nereye gidiyorsun? Camiye gidiyorum. Ya öyle şey olur mu ya, bu işini bitirsene demez mi adam? Der. Bu işte kolay değil cemaat-i Müslümin. Bu site camisinin eski imamlarından bir tanesi anlattı bize. Kendisi çok eleştiriliyor eniştesi tarafından. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin vazifeniz nedir ki? 5 vakit namaz kıldırıyorsunuz diyerek, yani yaptığı işin de hiç çok da basit olduğunu ifade ederek böyle eleştiride bulunuyor. Ona da bir günde İstanbul'da oturuyor o, kendisine ziyarete geliyor burada Samsun'da. Yatıyorlar. İyi diyor enişte, sabah beraber gidelim namaza. Tamam diyor ya, ne olacak diyor, zaten kılıyoruz diyor. Tamam gidelim. Sabah kim o? Enişte haydi namaza. Tamam alayım abdest gidelim. Tamam alıyor abdest, namaza gidiyorlar. Neyse öğlen gidiyorlar. İkindi gidiyorlar. Akşam gidiyorlar. Yatsı gidiyorlar. Yarın sabah oluyor yine. Ne var? Enişte haydi namaza. Allah'ını seversen beni bırak. Beni bırak. Ya öyle kolay değil cemaat-i Müslüman. Öyle göründüğü gibi değil. Bu vazife öyle göründüğü gibi değil. Sadece biz 5 vakit namaz kıldırarak ben burada saatlerce 3 saat adamın derdini dinlediğim vakitler oluyor. 3 saat. Gecenin 3'üne kadar ben dert dinlediğimi biliyorum. Gecenin 3'üne kadar. Ve sabah namazına geldiğim zaman vallahi billahi ne okuduğumu bilmiyorum. Ne okudum? Bir şey okumuşum ama ne okudum bilmiyorum. 3'e kadar ayakta duran adam 4.30'da namaza geldiği zaman ne okuduğunu bilmez. 1 saat uykuyla bilemez. Dolayısıyla bu iş kolay değil. Bundan dolayı devletin verdiği maaş Allah'ın izniyle helaldir. Fakat ben Kur'an okuduğum için geldim sana Kur'an okudum, ver şu kadar para.
İşte ne bileyim sünnet düğününe geldim, ver şu kadar para. Ne bileyim ezan okudum, ver şu kadar para. Sela okudum, ver şu kadar para. Bunlar doğru şeyler değil. Zaten şu anda da yok elhamdülillah. Eskiden bu eskiden var idi. Ama elhamdülillah Diyanet İşleri Başkanlığı buna artık yön vermiyor, buna cevaz vermiyor. İmam arkadaşlar da bu işlerden sıyrıldılar elhamdülillah. İşte şu okuduğum ayet-i kerime Bel'an İbni Ba'ura'nın yapmış olduğu bu iş, kendisine verilen bu ilmin, hikmetlerin, kendisine verilen bu kadar ne bileyim nimetlerin dünyevi menfaat celbetmek için kullanılması neticesinde kendisinin, affedersiniz, intahmil aleyhi yelhes ev tetruku yelhes, ona hücum etseniz de onu terk etseniz de o solur, dilini dışarı çıkararak, salyasını akıtarak solumaya devam eder demiş olduğu köpeğin misali gibi olmuştur buyurmuş olduğu Bel'an İbni Ba'ura'nın durumu işte dini vazifesini dünyevi çıkar için kullanması neticesinde olmuştur. Allah Zülcelal Hazretlerimiz böyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz Mevlamız Allah rızası için konuşmayı, Allah rızası için dinlemeyi, Allah rızası için vazife yapmayı, bu insanların sadece dünyasının değil, ahiretinin de perişan olmaması için dini konuda kendilerine verilen nimetlerin, ilimlerin Allah için kullanılmasını yerine getirebilmeyi vazifeli hocalara, hepimize, hepimiz dinimizin vazifelisiyiz, hepimize nasip eylesin. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz yarın ahirette yanlış işlerden dolayı perişan olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.